Bu baş kısmı, hani bebekler doğduğunda kafatasında yumuşak bir bölüm kalıyor böyle, sonra sertleşiyor. Anladınız mı orayı? Oranın bir ismi var. O yumuşaklığa söyleniyor. Çocuğun o sonradan sertleşen bölümünden ruh üflenirmiş. Neden böyle söylüyorlar? Çünkü ruh en son oradan çıkıyor. Ayaklardan başlıyor ölürken. Azrail aleyhisselam ruhu alırken ayaklardan çekilmeye başlıyor. Sonra en son ruh hepsi bitince buradan da çıkıyor gidiyor. İşte o anda olan iş. Sonra o melek ruhu üfledikten sonra ve yu'meru bi erba'i kelimatin. 4 tane kelimeyi oraya nakşeder. Anne karnına değil, onun kaderine nakşeder. Nedir o? Bi ketbi rızkihi, rızkını yazar. Rızkını. Onun ne kadar ömrü boyunca rızık yiyeceğini yazar. Rızkını yazıyor ve ecelihi, ecelini yazıyor. Yani ne kadar yaşayacak, hastalıkları, şu bu. Yani bizim müdahale edemeyeceğimiz, direkt bizatihi Allahü Teala'nın emriyle yazılan kaderden bahsediyoruz. Ve amelihi, amellerini yazıyor. Ve şekiyyun em sa'idun.